Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, uzun süredir böyle kamera karşısına geçmemiştim biliyorsunuz. Şehir değişikliği yaptık. Artık İstanbul'dan değil Urfa'dan sesleniyorum sizlere. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz Hatice Açarı. Şimdi bugünkü videomuzda sizlere e, biliyorsunuz önümüz Ramazan. Ramazan'da Herbalife ile e, kilo kontrolümüzü sağlar mıyız? Ramazan'da Herbalife ürünleriyle beslenmemizi nasıl düzenleyeceğiz ya da Herbalife ürünleriyle oruç tutabilir miyiz? Bunun üzerine konuşacağız. Tabii ki e, Ramazan'da da yirmi bir günlük maratonumuz, kilo, ver, kilo kontrol maratonumuz, fit maratonumuz olacak. Bunun için şöyle şuraya herhalde benim sevgili dış sesçim aşkım Serdal tam böyle bu araya bir telefon numarası koyacaktır <laughs> diye düşünüyorum. Koymuştur diye düşünüyorum. Siz şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, hemen öncelikle e, Ramazan'da ne yapacağız? Programa ara mı vereceğiz? Yoksa aynen devam ediyor muyuz? Bunları konuşacağız. Ama öncelikle ben bu konuya gelmeden önce biraz Ramazan'dan oruç tutmaktan, oruç tutmanın vücudumuz için öneminden ve niçin oruç tuttuğumuzdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, yıl on iki ay. Bunun on bir ayı normal bir beslenme düzeni yapıyoruz. Bir ayı da bizim hani İslam dini, Müslümanlık dininde o bir ayda da oruç tutuluyor. Oruç tutmanın mantığı şu arkadaşlar, vücudumuzu aslında biraz temizlemek ve dinlendirmektir. Normalde biliyorsunuz ki ara öğün ve ana öğünlerle birlikte beş ya da altı öğün besleniyoruz. Hani sağlıklı olan beslenme modeli budur. Kısa zaman aralıklarında sık sık ve azar azar yemek, dengeli bir şekilde beslenmek gerekiyor. Ama ne yapıyoruz? Ramazan ayında iki öğün beslenmeye geçiyoruz. Ne demektir bu? Sahur ve iftar olmak üzere. Bunu dediğimiz gibi hem sindirim sistemimizi, vücudumuzu dinlendiriyoruz. Hem de e, hani dini açıdan da bir şey var. Nefsimizi terbiye etmekle alakalı bir şey. Yani Ramazan ayı şu demek değil. Bazıları çok üzülerek görüyorum, yapıyorlar. Gece sahurda böyle bütün gün aç kalacağız diye yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Sonra aynı şekilde de iftarda da normalde yemedikleri şeyleri yiyorlar. Ama aslında Ramazan oruç tutmak böyle bir şey değil. Ee, bazılarında da şunu görüyorum, sahura kalkmadan sadece iftarla tek öğün, hani etrafımızda görüyoruz. İşte ben gece uy- uykum bölünüyor, işte uyanıp yemek yiyip yatmak istemiyorum gibi Psikolojik olarak hani yemeği yiyip yatınca da kilo alacağını düşünen, rahatsız olacağını düşünen insanlar olabiliyor. Ama bunlar tabii ki ayarlanmış, bizim için zararlı bir şey olsa zaten bu şekilde e, bir düzen oluşturulmuş olmazdı. Kesinlikle ve kesinlikle sahura mutlaka ve mutlaka kalkıyoruz arkadaşlar. Tabii ki iftarda da e, çok aşırı yemekler tüketmiyoruz. Aşırı yağlı, normalde yemediğimiz şeyleri lütfen ve lütfen Ramazan'da iftar ya da sahur soframıza koymayalım. Tabii ki e, şunu söyleyebilirim, shake'le oruç tutmak gerçekten son derece sağlıklı ve rahat oruç tutuyorsunuz. Bunun altını çizmek istiyorum. Hatta e, benim e, yakın arkadaşlarım da olmak üzere bazı danışanlarım var. Normalde e, hani normal hayatlarında shake'i tüketmeyi tercih etmiyorlar ama Ramazan'da sırf orucu rahat tuttukları için e, Ramazan ayı boyunca shake tüketiyorlar sahurda. Tabii ki sadece shake değil, bunun detaylarını elbette iletişim numaralarınızdan eğer e, aktif yaşam koçunuz olarak beni tercih ediyorsanız, ulaşırsanız elbette ki sizlere de Ramazan'da nasıl bir program yaptığımızı, neler yapabileceğimizi konuşuyor olacağız. Ama dediğim gibi sahura ne yapıyoruz Ramazan'da? Mutlaka ve mutlaka sahura kalkıyoruz. Sahura kalkmadan tek öğünle oruç tutmuyoruz arkadaşlar. İftarda da çok aşırıya kaçmıyoruz. Biliyorsunuz gün içerisinde sıvı tüketimimiz az, sıvı tüketimi yapamıyoruz. Normalde sıvı tüketmemiz gerekiyor. Bunları da iftardan sahura kadar tüketmemiz gereken sıvıları, işte bitki çaylarımızı, suyumuzu vesaire iftardan sahura kadar tüketiyoruz. Ee, tabii ki iftarda daha hafif yiyecekler tercih ediyoruz. Bizim programımız değişiyor. Ee, hani her iki öğünde de shake içebiliyorlar ya da tek bir, bir tanesinde shake tercih edebiliyor danışanlarımız ama tabii ki yanında illaki ilave bir şeyler oluyor. Ee, onları elbette ki buradan <laughs> söylemeyeceğim size. Böyle büyük bir şeyle bekliyorsunuz, ne yapacağız, ne edeceğiz diye ama e, onları tabii ki birebir koçluk yaptığım kişilerle paylaşıyorum. Elbette ki takdir edersiniz ki. Ama e, işin özü şu, Ramazan'da da Herbalife shake ile oruç tutulur ve çok daha e, sağlıklı, zinde ve enerjik hissedersiniz kendinizi. Bunu kesinlikle ve kesinlikle ta-, e, denemenizi tavsiye ediyorum. Bugüne kadar yapmadıysanız da denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer şu anda Herbalife ürünlerini tüketiyorsanız ve bir yaş, e, aktif yaşam koçunuz da varsa ona da mutlaka sorun, Ramazan'da ben nasıl oruç tutacağım? Ramazan'da oruç tutarken beslenme programım nasıl değişecek diye, çünkü normaldekine göre birazcık ufak tefek değişiklikler oluyor. Ee, Hani mümkünse de iftardan sonra bunu aktif yaşam koçlarınızla da iletişim halinde size en uygun programı zaten belirleyecektir. Onlarla da ufak tefek egzersizler, eğer yapabiliyorsanız teravih namazı kılma gibi kendinizi de aktif tutabilirsiniz. Benim Ramazan beslenmesiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar sevgili dış sesçim. Sormak istediğim bir şey var mı?
Ramazan'da da aç kalmayacağız yani.
Kesinlikle kalmayacaksınız.
Kilo verebilecek miyiz?
Elbette vereceksiniz.
İyi hadi bakalım.
Kilo veremeyecek olsanız niye fit maraton yapalım Ramazan'da? Ramazan'a özel fit maraton yapıyoruz arkadaşlar. Numaradan ulaşarak siz de dahil olabilirsiniz bu fit maratonumuza. Herhangi bir aktif yaşam koçunuz yoksa. Ne yapıyoruz? Bu videoyu beğeniyoruz. Altına yorum yapıyoruz. Ve tabii ki paylaşıyoruz. Abone olmayı da abone değilseniz unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Herkese hayırlı, mutlu, huzurlu ve sağlıklı Ramazanlar.